Neeti hamile olduğunu öğreniyor. Pari ve Sanju, Neeti'nin odasına geldiklerinde gülün koparılmış olduğunu görürler. Sanju ne olduğunu sorar. Neeti ona, Rishabh beni sevip sevmediğini kontrol etmek istedim der. Sanju ona, seni sevmiyorsa seni seviyor demektir der. Neeti bunu duyunca gülümser. Daha sonra Sanju eve gelir ve Pari'ye hediyeler getirir, Pari'ye sarılır ve Neeti bunu görünce sinirlenir. Sabah olduğunda Sanju, Pari'nin yanağına bir öpücük kondurur ve ofise gider. Neeti, Pari'nin aşkıyla dalga geçer. Pari, Rishab'ın onu çok sevdiğini söyler, Neeti ona hiç kimse Sanju gibi sevemez der, Pari Neeti'ye bunun için endişelenme der. Bu sırada Rishab'ın ailesi Pari'nin evine gelir. Parminder, pederin törenini yaptıktan sonra damat kabul töreni yapmaları gerektiğini söylediğini söyler. Rishab'ın töreni yapılır. Pari gülümser ve Neeti'yi arar. Neeti gelir ve onu över. Pari, pederin nerede olduğunu soracağım der. Rishab'ın annesi o zamana kadar kutlama yapabileceklerini söyler. Pari, Neeti'ye onun adına mutlu olduğunu, onu çok sevdiğini söyler. Neeti'nin başı dönmeye başlar ve oradan ayrılır. Bebe stresli olmalı, Gurvinder ise gidip onu kontrol edeceğim der. Daha sonra Neeti, Gurvinder'e başının döndüğünü, onunla evlenemeyeceğini söyler. Gurvinder Neeti'ye, doktorla konuşacağım der ve doktoru arar ve raporlarını sorar, doktor da laboratuvara sorabileceğini söyler. Neeti, kuryeyi arar ve raporları hemen getirmesini ister ve Gurvinder'a böyle bir şeyin olamayacağını söyler. Bu sırada Rishab'ın annesi kuzenine Neeti'nin geçmişini kontrol etmeleri gerektiğini söyler, Sanju'ya göz diktiğini gördüm der. Pari gelir ve ona Neeti'den şüphe etmemelisin, ondan hoşlanmıyorsan bu ilişkiyi burada bitir der. Rishab'ın annesi Pari'ye, Neeti'nin Sanju'ya bakışından hoşlanmadım der. Pari ona, Neeti'den sebepsiz yere şüphe ediyorsun der. Rishab'ın annesi ondan özür diler ve yanılmışım der. Oradan ayrılır. Pari, kendi kendine ya Neeti'ye çok fazla güveniyorsam diye sorar. Bu sırada Parminder Pami, Sanju'ya Pari'nin raporlarını alıp almadıklarını sorar. Sanju, raporların birazdan geleceğini söyler. Bu sırada Rishabh, Neeti'nin yanına gelir ve ona seninle evlenmek için çok heyecanlıyım der.
Neeti ona, insanlara bu kadar erken güvenmemelisin, hayatta her şey olabilir der. Pari, Neeti'yi dansa getirir ve onunla birlikte dans eder, tüm aile bireyleri de onlara katılır. Chandrika, Parminder'e Neeti'nin başının döndüğünü söyler. Rishab'ın annesi iyi hissetmiyor mu, Neeti iyi değil mi der. Chandrika ona, Neeti'ye biraz meyve suyu vereyim sonra töreni yaparız der ve gider. Rishab'ın annesi, kuzenine bir haber geldiğini görebildiğini söyler. Rishab'ın annesi, Neeti'nin geçmişini kontrol edemediklerini söyler. Neeti Rishab'a istediğin her şeyi sorabilirsin der. Rishab Neeti'ye, evlenmek ister misin diye sorar. Neeti ona, hiçbir zaman hayır demedim, sadece stresliyim der. Rishab, Neeti'yi seviyorum ve onunla evlenmek istiyorum der. Pari ona, Neeti'den hoşlanıyorsun utanma der. Sanju hadi eğlenelim der ve herkes dans etmeye başlar. Kurye raporları getirir, Neeti raporlar alır ve kontrol eder ve hamileyim nasıl söyleyebilirim der. Pari, Neeti'nin yanına gider ve raporlarını alır. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.